Test 35 soru 1. Mete öğretmen sınıfta tahtaya iç içe iki tane dikdörtgen çiziyor ve dikdörtgenlerin kenar uzunluklarını aşağıdaki gibi yazıyor. Mete öğretmen mavi boyalı bölgenin alanını ifade eden cebirsel denklemi sorduğunda aşağıdaki cevapları alıyor. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği cevaplar doğrudur? Mavi bölgenin alanını bulmak istiyorsak arkadaşlar büyük dikdörtgenin alanından küçük dikdörtgenin alanını çıkaracağız. Ne demek bu? 2x artı 1 büyük dikdörtgenin alanı, bakın kısa kenarla uzun kenarını çarpacağım. İçteki dikdörtgenin kısa kenarıyla uzun kenarını çarpacağım ve çıkaracağım. Şöyle çarpalım. 2x ile x'i çarparsak 2x kare. 2x ile 4'ü çarptık mı 8x. Sonra 1 ile x'i çarptım x. 1 ile 4'ü çarptım 4. Eksi x kare eksi 5x. Bu durumda bakın 2x kareden bir tane x kare çıkarsa x kare kalır. 8x, x daha 9x. 5x çıkarırsak artı 4x olur. Ve burada ne kalmıştı bir de artı 4 kalmıştı. Bu da arkadaşlar x artı 2'nin karesiyle aynı şeydir. Şimdi bu cevabı verenler doğru söylemiştir. Bakalım. Ege ne demiş? X artı 2'nin karesidir demiş. Doğru demiş. Okan yanlış demiş. Ali de yanlış demiş. Berke'nin verdiği cevap da aynı bakın Ege'ninkiyle. Kaan dolayısıyla yanlış vermiştir. O halde Ege ile Berke'nin olduğu hangisidir? D seçeneğidir. Test 35 soru 2. Dik kenar uzunlukları A birim ve B birim olan dik üçgenin alanı A çarpı B bölü 2 birim karedir. Bir bilgi vermiş önce. Yukarıda verilen ABCD karesi şeklinde kağıt gösterildiği gibi DE boyunca kesildiğinde oluşan ABED yamuğunun çevresi 13x artı 16 cm olmaktadır. Buna göre ECD dik üçgenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar ABCD bir kare. Dolayısıyla bütün kenarları ne olmalıdır? Birbirine eşit olmalıdır. Önce bunu söyleyebiliriz. Daha sonra şuradaki dik üçgenin alanını sormuş bize. Alanını bulabilmemiz için dik kenarları bulmamız lazım. Zaten bir kenarı karenin kenarıyla ortak. Bu durumda karenin bir kenarını bulmakla işe başlayabiliriz. Şuradaki yamuğun çevresini vermiş ve iki kenarını vermiş. Ben ne yaparım? Yamuğun çevresinden şu ikisinin toplamını çıkarırsam diğer eşit iki kenarın toplamını bulmuş olurum arkadaşlar. Ne yapıyorum o zaman? 13x artı 16'dan 3x artı 5 ile 2x artı 3'ün toplamını çıkarıyorum.
Şuradan bakın ne yapar şurası? 5x artı 8 yapar. Burası zaten 13x artı 16 idi. Çıkarırsak 13x'ten 5x çıkarsa 8x kalır. 16'dan da 8 çıkarsa 8 kalır. Şunu biz iki parantezine alırsak burada 4x artı 4 kalır. Ne demiştik? İki tane eşit kenarın toplamı olmuş oldu. O halde 2'ye böldük mü bir kenarının uzunluğunu bulmuş oluruz. Yani bunun bir kenarı neymiş arkadaşlar? 4x artı 4'müş. O zaman şurası da 4x artı 4 olacak. EC'yi de bulursak buradaki dik üçgenin alanını buluruz. Tamamı dedik ki 4x artı 4'tür. BE 3x artı 5 ise ben 3x artı 5'i çıkarırsam kalan kısmı bulmuş olurum. Bu da ne yapar? 4x'ten 3x çıkarsa x, 4'ten 5 çıkarsa eksi 1 olur. Şimdi şu ikisini çarpacağız ve 2'ye bölünce üçgenin alanını bulmuş olacağız arkadaşlar. Ne demek bu? 4x artı 4 çarpı x eksi 1 bölü 2. Bu bize üçgenin alanını verecekti. Şurayı 4 parantezine alırsak x artı 1 çarpı x eksi 1 olur. Bölü 2. 4 ile 2 sadeleşir, 2 kalır. X artı 1 ile x eksi 1 arkadaşlar 2 kare farkıdır. Dolayısıyla burası 2 çarpı x kare eksi 1 olur. Cevabımız A seçeneğidir. Test 35 soru 3. Aşağıda karelerle oluşturulmuş bir örüntünün ilk 3 adımı verilmiştir. Buna göre yukarıdaki örüntünün n'inci adımındaki kare sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birinci adımda arkadaşlar bir tane pembe, iki tane mavi, bir tane turuncu kare var. İkinci adımda bir pembe, 4 mavi ve 4 turuncu var. Üçüncü adımda bir pembe, 6 mavi, 9 tane turuncu var. Şimdi bu sayılar aslında bize tanıdık geliyor arkadaşlar. Hatırlarsanız A artı B'nin karesi şu demekti. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi demekti. Buradaki ifadeler de aslında 1 artı 1'in karesi mesela şu ifade. Birincinin karesi 1. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Şunu topladığımız zaman o zaman ne yapar bakın? 4 yapar. Buradan da 2'nin karesi 4 yapar. Aynı şekilde burası da arkadaşlar 1 artı 2'nin karesi demek aslında.
Şunu topladık mı bakın 9 yapar. Şurası 3'ün karesi 9. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, şu başa gelen katsayılardan söz ediyorum. İkincinin karesi 4. Bu durumda ne oldu burada? 9 tane kare oldu. Aynı şekilde burada da gene 1 artı 3'ün karesi var arkadaşlar. Toplamda 16 kare yapıyor bakın. Bunları da topladığımız zaman 16 oluyor. Bu şekilde üçüncü adımda n yerine burada bakın 3 geldi. İkinci adımda 2 geldi. Birinci adımda 1 geldi. O halde bu ifadede biz kare sayısını 1 artı n'in karesiyle bulabiliriz. Burada hep ne oldu bakın? N yerine 1 geldi. N yerine 2. İkinci adımda 2 geldi. Üçüncü adımda 3 geldi. O zaman n'inci adımda n gelecek. 1 artı n'in karesi olacak. Bizden istenen cebirsel ifade budur. Bu ifade arkadaşlar n artı 1'in karesiyle de aynı şey olduğu için cevabımız C seçeneğidir. Test 35 soru 4. Kısa kenar uzunluğu 20 cm, uzun kenar uzunluğu 30 cm olan dikdörtgen şeklindeki mendil yıkandıktan sonra kısa kenarı A santimetre, uzun kenarı B santimetre kısalıyor. Buna göre yıkandıktan sonra mendilden azalan kısmın alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yani şu beyaz kısmın alanını soruyor bize arkadaşlar. Ben şurayı şöyle birleştireyim diyorum. Bu durumda karşısı da A olacaktır. İki tane dikdörtgen oluşuyor bakın. Bir tane şurada, bir tane de burada küçük dikdörtgen var. Bunların alanını bulacağız. Şu küçük dikdörtgenin kısa kenarı B. Uzun kenarını nasıl buluruz peki? Şurası A olduğuna göre, tamamı da 20 olduğuna göre o halde uzun kenar 20 eksi A olur. Şimdi alanları hesaplayalım. Şunun alanı arkadaşlar 30 çarpı A'dır. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Şuradakinin alanı nedir? Kısa kenar çarpı uzun kenar artı diyorum. B çarpı 20 eksi A. Şimdi bunun açılımını yapalım. 30 çarpı A artı B ile 20'yi çarparsak 20B olur. Artı B ile eksi A'yı çarpsak eksi A çarpı B olur. Bu da hangi seçenekte verilmiş arkadaşlar? C seçeneğinde verilmiş. Test 35 soru 5. Leyla ile Halil kırtasiyeye gidip farklı boyutlarda birer kareli defter alıyorlar. Leyla'nın aldığı defterde karelerin kenar uzunluğu Halil'in aldığı defterdeki karelerin kenar uzunluğundan 2 mm daha fazladır.
Halil defterine kenar uzunluğu 4 birim olan kare çizdiğinde bu karenin alanı a kare milimetre kare olduğuna göre Leyla'nın defterine çizdiği 4 birimlik karenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi Leyla'nın aldığı defterin karelerinin daha büyük olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. O zaman şu Leyla'nın defterindeki karedir. Buysa Halil'in defterindeki karedir. Halil ne yapmıştı arkadaşlar? Kenar uzunluğu 4 birim olarak bir kare çizdiğinde alanı A kare oluyormuş. Yani şu A kare demekmiş. Bu 4 birim olduğuna göre ne yaparız arkadaşlar? Şu 4'müş. Alanını bulmak için ne yaparız? Kendisiyle çarpardık. O zaman A kare eşittir 4 çarpı 4'ten A kare 16 olur. A'nın kendisine çıkar 4 olur. Bu durumda biz bir karenin bir tanesinin 1 milimetre olduğunu anlarız. Çünkü tamamı 4'müş. Bakın A kare milimetre kare olduğuna göre biz milimetre cinsinden değerini bulduk. 4'müş burası. O zaman bir tanesi 1'dir. Leyla'nın defterindeki neydi? Bunun 2 fazlasıydı. O zaman şunların her birisi nedir? 3 kadardır. Şurası 3, burası 3, burası 3 ve burası da 3 ise bu durumda bir kenarı ne yapıyor bu karenin? 12 yapıyor. Alanı ne olur? 12'nin karesi olur. Yani 144 olur. Şimdi seçeneklerde bize 144'ü vereni arayacağız arkadaşlar. A'nın değerini biliyoruz. 4. O zaman şurada yazarsak bakın şu zaten A artı 3'ün karesidir. Dolayısıyla 4 artı 3'ün karesi 7'nin karesi olur. 49. O halde bu sağlamaz. Şurası A artı 4'ün karesidir arkadaşlar. Buradan da 4 yazdık mı 8'in karesi yani 64 olur. Bu da sağlamaz. Şu ifade A artı 6'nın karesidir. 4 yazdık mı 10'un karesi yani 100 olur. Bu da sağlamadı. Şu ifadede A artı 8'in karesidir. 4 yazarsak 12'nin karesi olur. Yani 144 olur. Cevabımız D seçeneğidir. Test 35 soru 6. Aşağıda bir kenar uzunluğu 10 cm olan kare şeklinde bir kağıt gösterilmiştir. Bu kağıt tam ortasından sağa doğru katlandıktan sonra yine tam ortasından aşağı doğru katlanıyor. Son durumda oluşan kağıttan kenar uzunluğu 2x cm olan karesel bölgeler kesilerek çıkarılıyor. Kesilen kağıt tekrar açıldığında kalan kağıdın alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu kağıt arkadaşlar bir kenarı 10 sa ortadan 2'ye katlandığında şura ne olur? 5 olur, 10 olur. Tekrar ortadan 2'ye ayırırsak 5 5 olur. Yani en son bulduğumuz karenin kenarları nedir? 5 5'tir.
Şimdi şuradan bir kenarı 2x olan kare kesilip çıkarılıyor. O zaman ne yapacağız? Bakın şu karenin kalan kısmının alanını bulmak için kağıdın alanı 5'in karesidir. Şu küçük karenin alanı ise 2x'in karesidir. Bakın bu 4'e katlanmıştı bu kağıt. Biz bir yüzünü bulduk. O zaman bir de bunu ne yapacağız? 4 ile çarpacağız. Şurada çarpalım. Şimdi bunu hesaplayalım. 4 çarpı, bakın şu ifade 2 kare farkıdır. 5 eksi 2x çarpı 5 artı 2x demektir. Bu da B seçeneğinde verilmiş.